Yatıyor hemen
Sevgili seyircilerim, Ödemiş Gölcük bu nefis gölden size
Göreyim mi üstümü başımı?
parçalar sunuyoruz.
Şuradan.
Evet. Sonbaharın bir taraftan renk cümbüşü, diğer tarafta gölümüz. Çok büyük bir göl değil ama etrafın mesire yerleri, restoranlar, kafelerle dolu. Ödemişlilerin sık sık gelip piknik yaptıkları bir bölge burası. Gördüğünüz gibi. Evet. Ormanların ve vadinin ortasında bir göl. Şu manzaraya bakar mısınız? Nefis bir şekilde orman içerisi. Evet. Son kez gölü size göstereyim. Evet. Şimdilik size veda ediyorum. Tekrar ileride uygun gördüğüm yerlerde yine çekim yapacağım. Teşekkürler.